Sen de iyice buraların kurdu oldun ha. En güzel manzarayı bulmuşsun.
Geldi mi?
Ben hep buradaydım zaten.
Çok şaşırtıcı burası. Çok güzel.
Öyledir. Ne? Ne oluyor?
Sende bir şey var. Ama merak etme, sormayacağım bu sefer çünkü söylemeyeceksin yine. Ben de bir şekilde kendi başımın çaresine.
Belki de sandığın gibi olmayacak bu sefer.
Nasıl yani?
Yani belki de bu sefer susmayacağım. Konuşacağım. Hazal, ben seni düşündüm. Yani seninle konuştuklarımızı düşündüm.
Evet.
Benim, benim bir sırrım var. Şimdiye kadar kimseyle paylaşamadığım, hayatım boyunca hep içimde tuttuğum, paylaşamadığım çok büyük bir sır. Hazal, benim bir kardeşim var. Yıllar önce kaybettiğim, koruyamadığım, şimdi nerede olduğunu hiç bilmediğim ama hep varlığını hissettiğim ve çok sevdiğim bir kardeşim var.
Ali, yani bu çok güzel bir şey. Ben yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu nerede peki? Yani kardeşin?
Kendi hayatında. Yani ben kim olduğunu bilmiyorum, nerede yaşadığını bilmiyorum. Zaten bunun pek bir önemi de yok.
Ali ne kadar tuhafsın, merak etmiyor musun?
Merak etsem çıkar ararım herhalde Hazal.
E ararsan bulabilirsin Ali. Bu kötü bir şey mi? Ali ondan da mı kaçacaksın? Ha? Kendinden olduğu gibi.
Ben hiç kimseden, hiçbir şeyden kaçmıyorum Hazal. Ya bana ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ben.
Nereden biliyorsun?
Ya ben ona ne verebilirim ki Hazal?
Sevgini verebilirsin Ali.
Teşekkür ederim. Yani bunu benimle paylaştığın için. Biliyorum senin için çok zor.
Öyle. Öyle.
Adı neydi? Yani kardeşinin?
Kaan.
Ne güzelmiş. Belki hani onu ararken zorlanırsan, yani bilmiyorum, eğer istersen belki babamdan yardım isteyebiliriz.
Sen ne diyorsun Hazal ya? He? Bu seninle benim aramda bir şey. Anladın mı? Ya bunu kimsenin bilmesi gerekmiyor Hazal. Bu sadece ikimizin sırrı.
Tamam, tamam.